Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları, sizlere fayda sağlayacağını düşündüğümüz içerikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda okul yardımı, kırtasiye yardımı başvurusu nereden, nasıl gerçekleştirilir? Bu konular hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım ve online olarak başvurularımızı gerçekleştireceğiz. Kırtasiye yardımı ödemelerimiz eğitim öğretim dönemi içerisinde sadece bir defa gerçekleştirilmektedir. Bizler başvurularımızı otuz bir Aralık tarihine kadar sistem üzerinden gerçekleştirmiş olacağız. Süreç içerisinde birçok duyuruyu paylaşıyorum arkadaşlar. Bizleri takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Takip etmiyorsanız da ücretsiz bir şekilde sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir, kanallarımıza abone olabilirsiniz. Çünkü sizler için faydalı içerikler üretiyoruz. Üretmeye de devam edeceğiz. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi online olarak başvurularımızı gerçekleştirelim. Bu sayfanın linkini açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Giriş yap butonuna tıklıyoruz. İlgili bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurarak giriş yap butonuna tıklayalım. Ardından uygulamaya git butonuna tıklıyoruz. Onayla butonuna tıkladıktan sonra ana sayfamız bu şekilde açılmış olacaktır. Bağlı olduğunuz belediyenin e-devlet başvuruları açık değilse bu alandan başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sorgulama yapılan her şahıs için sistem tarafından log kaydı tutulmaktadır. Bunun bilgisini de sizlerle paylaşmış olalım. Diyelim ki başvuru yapacaksınız fakat bulunduğunuz ilde başvurular açık değil. Sistem üzerinden kontrollerinizi sağlayarak bu durumu teyit edeceksiniz ve çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa lütfen ilgili bilgileri ya da videoları onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Çünkü ne kadar çok kişiye faydamız dokunursa bizler için o kadar yararlı olacaktır. Yardım başvurusu yapılacak belediye alanından ilgili linke tıklayarak belediyemizi seçip kaldığımız yerden kaydımıza devam edeceğiz. Bu alanda kimlik bilgilerimiz olacaktır. Herhangi bir yanlışlık varsa güncellemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Adres bilginiz yer alacak. Eğer evliyseniz, eşiniz varsa ilgili bilgileri teyit etmeniz gerekecektir. İletişim bilgilerinizin güncel olmasına lütfen dikkat edin arkadaşlar. Kullanmadığınız bir telefon numarasını, mail adresini sisteme işlemeyin. Evet, sosyal yardım türü alanına geleceğiz. İlgili alana tıklıyoruz arkadaşlar. Okul yardımı ve kırtasiye yardımı alanında seçim yapacağımız için ilgili kutucukları işaretliyoruz. Aydınlanma metni okudum butonuna tıklıyorum. İlgili bilgileri okuyabilirsiniz arkadaşlar. Alt kısma geldiğimde okudum, onaylıyorum butonuna tıklıyorum. Sosyal yardım talebime yönelik başvuru formunda beyan ettiğim bilgilerin doğruluğunu teyit etmek amacıyla İçişleri Bakanlığı tarafından kişisel sağlık verilerimin işlenmesine ve gereksinim halinde yetkili merci aktarılmasına onay veriyorsanız ilgili kutucuğu, onay vermiyorsanız da ilgili kutucuğu işaretleyerek kaydet butonuna tıkladıktan sonra başvurunuz sisteme işlenmiş olacaktır. Tabii söylediğim gibi bu alanda herkes başvurularını gerçekleştiremiyor. Belediyedeki sistemin aktif olması gerekiyor. Ardından başvurunuzu yaptıktan sonra sol menüde başvuru durumu sorgulama alanı var. Bu alandan da işlemlerinizi gerçekleştirmiş olacaksınız. Süreç içerisinde birçok duyuruyu paylaşıyoruz arkadaşlar. Takibimizi Instagram üzerinden gerçekleştiriyoruz. İlgili linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de linkleri tıklayarak işlemlerinizi gerçekleştirmiş olacaksınız. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.